Çok değerli Diyarbakırlı kardeşlerim, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Dün sabah saatlerinden itibaren Diyarbakır'da yaptığımız bir dizi faaliyetlerin bugün ikinci günündeyiz. Basın mensubu arkadaşlarımızla, Diyarbakır'ın kıymetli medya mensuplarıyla bir arada olmak ve sizlerle hasbihal etme imkanını bizlere sağlaması dolayısıyla Sayın İl Başkanımıza ve il yönetimimize teşekkür ediyorum. Öncelikle ben bir giriş yaptıktan sonra söz sırası sizde. İsteyen istediği soruyu sorabilir ve böylece bir hasbihal şeklinde de bu toplantıyı sürdürmüş olacağız. Tabii dün burada fevkalade önemli, Dicle Üniversitesi'nde fevkalade önemli bir sempozyuma iştirak ettik. Diyarbakır'ın yetiştirdiği, Türkiye'ye mal olmuş, hatta ünlü yazıları, eserleri, şiirleri, fikirleri Türkiye sınırlarının dışına taşmış olan ve geçtiğimiz yıl Kasım ayında ebedi aleme uğurladığımız Sezai Karakoç adına düzenlenen uluslararası bir sempozyumda birlikte olduk. Ve bugün de sempozyum devam ediyor. Tam da bölgemizin ve Türkiye'nin içinde bulunduğu bu dönemdeki şartlara uygun Sezai Karakoç'un fikirlerinin yeniden gündeme getirilmesi, toplumsal bir dirilişin, toplumsal bir yenilenmenin gerçekleşmesi bakımından fevkalade önemlidir. Biz de burada bir araya gelen yüzlerce bilim adamı, yüzlerce edebiyatçı ve öğretim üyesi arkadaşlarımızla birlikte bu sempozyuma Sayın Bakanımızla, milletvekillerimizle birlikte katıldık ve Diyarbakır'ın unutamayacağı bir sempozyumun icra edildiğine inanıyorum. Sonuçlarının da fevkalade faydalı olacağına inanıyorum. Niçin böyle bir sempozyum önemli? Tabii ki Sezai Karakoç Türkiye çapında bir şair, dünya e, ölçeğinde bir şair, büyük bir mütefekkir, büyük bir e, eylem adamı, büyük bir fikir adamı, büyük bir dava adamı. Ama tam da söylediklerinin bu coğrafyada birliği, birliği, kardeşliği, beraberliği sağlamak bakımından çok önemli olduğunu altını çizerek ifade etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Sezai Karakoç'un bu anlamda halkların kardeşliği anlamında söylediği sözlerinde bu sempozyumda gündeme geldiğini ve geleceğini biliyoruz. Ben sadece bir cümlesini burada da sizler vasıtasıyla Diyarbakır kamuoyuna ve e, Türkiye kamuoyuna paylaşmayı bir sorumluluk olarak addediyorum. Sezai Karakoç bütün bu topraklarda var olan farklı ırkları, farklı halkları, farklı dilleri, farklı meşrepleri hepsini bir çatı altında tutan ana çatıdan bahsediyor ve diyor ki biz sadece bir ırktan ibaret değiliz, biz bir medeniyetin milletiyiz ve o medeniyet İslam medeniyetidir diyor. Dolayısıyla bu çerçeve, bu ana çerçeve, bu topraklarda yaşayan bütün farklı ırklardan, bütün farklı dillerden, farklı kültürlerden insanları bir araya getiren ana çerçevedir, ana çatıdır. Bu çatının Diyarbakır'da çok gür bir şekilde ifade edilmiş olması, Fevkalade önemliydi. Ben de bizler de arkadaşlarımızla birlikte bu seminerin, bu uluslararası sempozyumun içerisinde yer almaktan dolayı büyük bir onur duyuyoruz. Diyarbakır'a hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sonuç bildirileri, orada dile getirilen konuşmalar, e, ifade edilen tartışmalar, bunlar Türkiye kamuoyuna mal olacak ve Türkiye'nin edebiyat tarihinde de önemli bir yapı taşlarından birisi olarak yer alacaktır. Buna inanıyorum. Dolayısıyla birinci önemli etkinliğimiz buydu. Arkasından bu sabaha karşı e, üniversitedeki camiden başlayarak, Fetih Camii'nden başlayarak e, büyük bir yürüyüşün içinde olmaktan da onur duyduğumu ifade etmek isterim. İlki geçen sene yapılmış, ikincisi bu sene yapıldı. Bizler de birlikte o yürüyüşün içerisinde e, geldik. altı yüz otuz dokuz yılında Hazreti Peygamber'den, Peygamber Efendimiz'den sadece vefatından yedi sene sonra gerçekleşmiş olan Diyarbakır'ın İslam orduları tarafından fethini sembolize eden bu yürüyüşte binlerce genç kardeşimizle birlikte olduk ve en sonunda da dualarla e, bu yürüyüş taçlandırılmış oldu. Gönlüm arzu eder ki Diyarbakır'a bu yürüyüş mal olsun, hatta onun da ötesinde önümüzdeki yıllarda bu yürüyüş bütün Türkiye'ye mal olan, yani Mezopotamya'nın kapısı olan Diyarbakır'ın İslam toprakları olmasına vesile olan bu fetih, aynen İstanbul'un fethi gibi, aynen Alparslan'ın Anadolu'yu fethetmesiyle birlikte Anadolu topraklarının Müslüman milletimize açılması gibi tarihi bir gerçeği yansıtan ama her yıl yaşadığımız büyük bir etkinlik haline dönsün. Bu anlamda bu etkinliğin uluslararası alana da taşınacak önemli bir etkinlik olduğu kanaatindeyim. E, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza buradan sizler adına teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı ifade ediyoruz. bin üç yüz seksen üç yıl önce olmuş olan e, bir büyük fetih sadece tarihsel bir olay değil, aynı şekilde günümüze de e, bizim ortak medeniyet değerlerimizi, çizgimizi, ortak fikriyatımızı taşıyan önemli bir e, tarih olarak e, kabul etmemiz gereken ve bundan istifade etmemiz gereken bir tarihtir. Ben ikincisini yaptığımız bu yürüyüşün önümüzdeki yıllarda artık gelenekselleşmesini, Diyarbakır halkına ve Türkiye'nin tamamına mal olan önemli bir etkinlik haline gelmesini temenni ediyorum. Emeği geçenleri de tekrar ifade ediyorum. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyorum. Yine tabii ben bir, bir iki ay evvel aşağı yukarı Ramazan'dan bir gün önce buradaydım. Buradan gittik, sahura kalktık. Ee, Her geldiğimde Diyarbakır'ı biraz daha gelişmiş, biraz daha güçlenmiş, biraz daha sükunet, selamet ve esenlik içerisinde bir şehir olmasını görmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Gerçekten Diyarbakır bu anlamda bir selamet ve esenlik şehri olduğunu her vesileyle ortaya koyuyor. Caddelerinin cıvıl cıvıl olduğunu, hele hele yaz aylarında başlamasıyla birlikte yerli ve yabancı ziyaretçilerin gelmesiyle çok daha güzel, böyle cıvıl cıvıl bir kent haline geldiğini biz de bu seyahatimizde gördük. Bu huzur ve esenlik Diyarbakır'a çok yakışıyor. Bu huzur ve esenliği bu kadim şehirde, bölgemizin en önemli kentlerinden birisi olan Mekke gibi, Medine gibi, Kudüs gibi İslam medeniyetinin en sembolik şehirlerinden birisi olan Diyarbakır'a bu huzur ve güvenlik çok yakışıyor. Bunun kıymetini bilerek inşallah Diyarbakır halkı elde etmiş olduğu bu büyük huzur ve güven ortamını artırarak devam ettirecektir. Çünkü geçmiş tecrübelerimizle gördük ki bombanın olduğu yerde, silahın olduğu yerde, korkunun olduğu yerde, çatışmanın olduğu yerde insanlık yoktur. Hele hele bir meramını anlatmak, bir derdini anlatmak zorla, zorbalıkla, silahla, sopayla olabilecek bir iş değildir. Ben çukur eylemlerinin olduğu zaman da Diyarbakır'a gelmiştim. O zaman sokaklarda yürürken halkımızın gözünde sadece korku vardı. Herkes birbirinden endişe ediyor. Her köşe başından geçerken hatta uyarıyorlardı da bizi, ama şuradan geçerken, surda yürürken, şuradan şu şekilde yürüyün. Şimdi herkesin gözünde büyük bir sevinç, büyük bir e, coşku ve herkesin de büyük bir güvenle hareket ettiğini görüyoruz. Bu e, bizim için önemli bir kazanımdır. Bu kazanımın asla yok edilmesine müsaade etmememiz lazım. İçeriden ve dışarıdan bazı unsurların Türkiye'yi yeniden karıştırmak istemelerine, bu halkın ben bir daha fırsat vereceğine asla ihtimal vermiyorum. Bu mücadeleyi, yani barış ve esenliği sağlama mücadelesini milletimizle birlikte, halkımızla birlikte sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu mücadelede ne kadar haklı olduğumuzu Diyarbakır bugün kazandığı esenlikle çok daha net bir şekilde ortaya koymaktadır. kırk yılı aşkın bir süredir bu milletin trilyonlarca dolar kaynağı maalesef bir yerlerden elde ettikleri silahlarla bu millete karşı pusu kuran terör odaklarının dizginlenmesiyle geçirilmiştir. Şehirlerimiz, ilçelerimiz, köylerimiz büyük bir huzursuzluk ve büyük bir güvensizlik içinde yaşamış. Sadece o değil, Türkiye her bakımdan ekonomik olarak büyük bir zorluğun içerisine girmiştir. Şimdi yerli ve yabancı misafirlerden bahsediyoruz. O terörün azdığı zamanlarda Allah aşkına hatırlayın, buraya kim gelebilirdi?
Bu kadar büyük tarihi değerleri olan bir kente bu güzellikleri görmek için kaç kişi cesaret edip gelebilirdi? Turizmden tarıma, efendim üretimden yatırıma kadar her alanda işlerin güzel bir şekilde yürüyebilmesinin yolu barışın, esenliğin, huzurun sağlanmasından geçiyor. Bu çerçevede bizim terörle mücadelemizde ortaya koyduğumuz kararlılığın ne kadar önemli ve haklı bir mesele olduğunu bugün e, sağlamış olduğumuz bu huzur ortamı ortaya koymaktadır. İlâ nihaya kıyamete kadar devam etmesini diliyoruz. Böylece yine dün gelirken gördük, organize sanayi bölgelerinde yepyeni fabrikalarımızın kurulmaya başladı. Burada tekstil O S B'de aşağı yukarı altmışa yakın fabrikanın çok kısa bir süre içerisinde üretime başlamasıyla on binin üstünde gencimizi istihdam edecek bir potansiyelin ortaya çıkması da bu huzur ortamının tabii sonuçlarından birisidir. Öncelikle sizler vasıtasıyla bütün Diyarbakır halkımızı, bütün bölge halkımızı bu huzura ve güvenliğe sahip çıkmaya davet ediyoruz. Bu kararlılık içerisinde de yolumuza devam edeceğiz. Bu çerçevede biz e, vatandaşlarımızın hak ve özgürlüklerini sonuna kadar ko- ko- koruyarak, onları geliştirerek ama terör örgütlerinin de vatandaşlarımızın haklı taleplerini istismar etmesini önleyerek yolumuza devam edeceğiz. Terör başka bir şeydir, demokratik yollarla hak talep etmek başka bir şeydir. Özellikle terörün uluslararası desteklerini de görmezden gelemeyiz. Sadece Türkiye için söylemiyorum. Bölgemizdeki bütün ülkelerde son yıllarda terör vasıtasıyla yaşanmış olan alt üst oluşların arkasında kimlerin olduğu, hangi ülkelerin olduğu, hangi ülkelerin buradaki terör örgütlerini D A Eş'inden, P Y D'sinden, Y P G'sine, P K K'sına kadar niçin ve hangi imkanlarla desteklediğini bu millet biliyor. Bu kadar çok silah niçin verilmiştir? Lojistik destekler, istihbarat destekleri, siyasi destekler niçin verilmiştir? Bölge halklarının esenliği için değil, bölge halklarının bölünüp parçalanması, istikrarsız hale gelmesi, güvensiz hale gelmesi ve en nihayetinde de bölgedeki insanların, Türklerin, Kürtlerin, Arapların, Türkmenlerin birbirine düşman hale getirilmesi için bu örgütler desteklenmiş, beslenmişlerdir. Adına da güzel, şık bir isim bulmuşlar. Buna da vekalet savaşları diyerek, yani kendi küresel mücadelelerinin bu bölgedeki yansımalarını taşeron örgütler üzerinden yapmışlardır. Bu coğrafyada böyle olduğu gibi mesela Afrika'da da, Asya'da da aynı yönteme devam ediyorlar. Buna karşı halkımız uyanık olacak. Bir Müslüman bir ısırıldığı delikten ikinci kere ısırılmaz. kırk yıldır terörle mücadele etmiş ve artık bugün belli bir noktada huzuru, esenliği sağlamış olan bir ülkenin çocukları olarak daha uyanık olacağız. <clears throat> <clears throat> Ve terörün arkasındaki uluslararası destekleri görerek bunlara karşı da tedbirlerimizi alacağız. Bu anlamda e, Türkiye'nin hem Türkiye sınırları içerisinde hem Türkiye sınırları dışarısında terör örgütlerinin ortaya koyacağı bu bölge halklarını bölme, parçalama, ülkemizi tehdit altına alma çabalarının hepsine karşı da Türkiye olarak uyanık olacağız. Ciddi bir şekilde tedbirlerimizi alacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, değerli basın mensubu arkadaşlarım, bir başka önemli güncel konu da e, NATO ile ilgili alanda özellikle İsveç ve Finlandiya üzerinden başlayan e, tartışmalardır, görüşmelerdir. Türkiye olarak biz ittifaklarımızın ne anlama geldiğini, bu ittifakların bize hangi sorumluluklar ve hangi imkanlar verdiğinin farkındayız. Ama bu ittifakların içerisinde olduğumuz müttefiklerimizin de samimi bir şekilde Türkiye'ye karşı davranmalarını arzu ederiz. Biz çünkü her alanda diplomasideki en büyük başarımız her şeyi açık bir şekilde, net bir şekilde masaya koymamızdır. Bu anlamda NATO üyesi Türkiye, uzunca yıllardır NATO'nun ceremesini çekmiş, NATO'nun yüklediği yükleri ve sorumlulukları yerine getirmiş bir ülke olarak bu süreç içerisinde Türkiye'ye karşı bir takım terör örgütlerini destekleyen, bir güvenlik şemsiyesi olan NATO, adı üstünde bir güvenlik örgütü olmasına rağmen Türkiye'nin güvenlik taleplerini ihmal eden bir anlayışa asla Türkiye müsaade etmez. Bu anlamda özellikle İsveç'in terör örgütüne vermiş olduğu destek ortadadır. Siyasi destekler, lojistik destekler, belki istihbari destekler, bütün bunlar ortadadır. Bu süreç içerisinde çok mu zordur Türkiye'nin güvenlik, güvenlik endişelerinin karşılanması? Bu güvenlik endişelerinin karşılanması Türkiye'nin temel beklentileridir. Türkiye nasıl samimi bir şekilde davranıyorsa muhataplarımızla da samimi bir şekilde davranmalarını istemektedir. Ve bu anlamda sadece görüşme süreci içerisinde değil, görüşme süreçleri sonrasında eğer bu ülkelerin üyelikleri bir şekilde e, gerçekleşirse ondan sonra sonuna kadar güvenlik garantilerini almadan Türkiye bu işe evet demeyecektir. Tekrar söylüyorum. Evet, bu süreçlerde bir takım sözler verilebilir. Bu sözlerin sonradan unutulması ya da yerine getirilmemesi ihtimali Türkiye için masada değildir. Sonuna kadar Türkiye'nin güvenlikle ilgili endişeleri karşılanacaktır, garanti edilecektir. Bu kurumsal olarak bu ülkeler tarafından da bir güvenlik şemsiyesi olarak NATO tarafından da Bu kabul edilecektir. Dolayısıyla böylece sorumluluklar ve haklar çerçevesinde bir güvenlik şemsiyesi olan, güvenlik örgütü olan NATO, e, Türkiye'nin görüşlerine saygıyla yaklaşacak, Türkiye'nin endişelerini karşılayacak adımları atacaktır. Bu çerçevede NATO Genel Sekreterinin söylemiş olduğu Türkiye'nin endişelerini anlıyor ve haklı buluyoruz manasındaki sözlerini de e, bu, bu çerçevede altını çizerek önemsediğimizi ifade etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, değerli basın mensubu arkadaşlarım, işin özeti bu coğrafyada artık çok uzun süreli gerilimlerin, çatışmaların olacağı bir döneme girdiğimiz görülüyor. Ukrayna-Rusya savaşı başta olmak üzere, Balkanlardaki yeni bir takım gerilimler başta olmak üzere, Kafkaslar'da devam eden çok şükür Azerbaycan'ın Karabağ işgalden kurtarmasıyla birlikte belli bir istikrara kavuşan ortam olmasına rağmen oradaki güney, özellikle Güney Kafkaslar'daki gelişmeler, Orta Doğu coğrafyasındaki gelişmeler, ta Mısır'a, Libya'ya kadar uzanan, Yemen'e kadar olan coğrafyadaki gelişmeler, Doğu Akdeniz'deki petrol ve doğal gaz aramaları üzerinden ortaya çıkan gerilimler bize bir şey söylüyor. Bundan sonra dünyadaki bütün büyük güçlerin mücadele alanı, rekabet alanı Türkiye'nin merkezinde bulunduğu bu coğrafyadır. Balkanlar, Kafkaslar, Karadeniz, efendim işte e, Orta Doğu, Doğu Akdeniz vesaire. Türkiye olarak bu coğrafyada güçlü bir ülke olarak ayakta durmaktan başka şansımız yoktur. Ne yapacağız, edeceğiz. Aramızdaki bütün görüşleri hep birlikte konsolide edeceğiz. Türkiye'yi her alanda daha güçlü bir ülke haline getirmek için mücadele edeceğiz. Ve inşallah Türkiye bu bölgenin güvenlik ve istikrar adası olarak hem kendi güvenliğini ve istikrarını sağlayacak hem de Türkiye bu bölgede ilave çatışmaların, gerilimlerin olmasının önüne geçen güçlü bir ülke olarak bölgesel istikrarın da merkezi ve teminatı olacak. Sadece Ukrayna-Rusya krizinde güçlü ve ne yaptığını bilen bir Türkiye'nin önemi bir kere daha ortaya konulmuştur. Hatırlayınız, Türkiye savaşın ilk anlarından itibaren yabancı gemilerin Karadeniz'e geçmesinin önüne geçerek Montreux Antlaşması'nın bize verdiği imkanı sonuna kadar kullanmış ve savaşın Karadeniz'de yaygınlaşmasının önüne geçmiştir. Güçlü ve istikrarlı bir Türkiye olmasanız bunu yapma imkanınız olmaz. Dolayısıyla Türkiye güçlü ve istikrarlı olmak mecburiyetindedir. Kendi geleceği için, milletinin geleceği için bunu yapmak zorundadır. Bölge halklarının istikrarı için bunun gerçekleşmesi zorunludur ve belki hepsinden daha ötede, daha ileride dünya barışının, bölge barışının sağlanması için güçlü, iradesi sağlam ve gerçekten ayakları yere güçlü bir şekilde basan Türkiye'ye ihtiyaç vardır. Onun için diyoruz ki bunun en önemli yolu da Türkiye'nin kendi içerisindeki e, farklılıkları konsolide etmesi, Hedeflerimizi aynı istikamete yöneltmesi ve hep beraber güçlü büyük Türkiye istikametinde yürüyüşümüze devam etmemizdir. Bu vesileyle bir kere daha sizlere bu toplantıya katıldığınız için teşekkür ediyorum. Şimdi söz sırası sizdedir. Ben sözleri açmak için bunları söyledim. Ee, söz almak isteyen arkadaşlarımız buyursun. Buyurun.
Türkiye'nin jeopolitik konumu itibariyle e, dünya üzerinde, dünya siyasetinin odak noktası olduğu bir dönemde olduğumuzdan bahsettiniz ki gerçek, gerçeğin ifadesi. E, şuna özellikle sormak istiyorum. E, Sayın Sağlık Bakanımızın e, geçen e, ayın yirmi ikisi ile yirmi altı tarihleri arası, Mayıs tarihleri arasında e, Dünya Ekonomik Forumu Davos'taki e, ifade ettiği e, mühim bir nokta var. Onun kendi tweetinden okumak istiyorum. Önümüzdeki en büyük küresel tehdit beslenme ve gıda güvenliğidir. D S O'nun e, bugünden alacağı tedbirlerin hayati önemde olduğunu düşünüyorum. Türkiye her zaman uluslararası müzakere sürecinin yapıcı bir parçası olacaktır. Bu e, Dünya Sağlık Asamblesi e, Genel Kurulu konuşmasında. E, tespit yerinde. E, ama Dünya Sağlık Örgütü'ne yetki devri gibi bir durum söz konusu. Önümüzdeki günlerde böyle bir anlaşmaya, uluslararası anlaşmaya imza atacağı e, beklentisi var. Bunun e, ulusal bağımsızlığımızı e, tehdit etme noktasında e, bir takım e, olumsuzluklar doğurabileceği endişesi taşıyor musunuz? E, yerli ve milli olmakta e, özellikle vurgu yaptığımız alanlardan yine e, tehdit dedik ya, beslenme ve gıda güvenliği. Tarım politikalarımız, hazır e, eski Tarım Bakanımız da buradayken, tarım politikalarımızda yerli ve milli olmak noktasında e, ciddi adımlar atmayı mı yoksa küresel e, şirketlerin e, beklentileri yönünde mi adım atmayı düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru. Şimdi tabii e, yirmi otuz sene evvel hem siyasi olarak hem akademik olarak konuşurken e, üç alanda muhtemel tehlikelerin dünyanın geleceğini etki altına alacağından bahsediyordum. Bunlardan birisi gıda krizi, birisi, birisi enerji krizi, bir diğeri de su krizi. Şimdi geldik mi oraya, dünya o noktaya geldi. Ayrıca buna bir de bugünün önemli meselelerinden birisi olarak siber güvenlik alanını katarsanız, önümüzdeki belki on yılların önemli gerilim alanları bunlardır. Ve dikkat ederseniz gerilimlerin, savaşların, çatışmaların konularından birisi de budur. Şimdi gıda krizinden bahsediyorsak, bugün dünyada bir gıda krizi var ve çok aşırı boyutlara ulaşmış vaziyettedir. Bu sadece bir sonuçtur.
Aynen göçmen meselesinin sadece sonuç olduğu gibi. Bundan dolayı dünya bir e, türbülansa girmiyor. Bir takım yanlış uygulamalar sonucu olarak işte savaşlar, işgaller, ülkelerdeki tarımsal alanların ekilemez hale gelmesi, hoyratça dünyanın zenginliklerinin kullanılması sonucu dünyada büyük bir iklim değişikliği süreciyle karşılaşmış olmamız, çevrenin tahrip edilmiş olması vesaire. Üst üste koyun onlarca e, mesele sonunda maalesef dünyada büyük bir e, gıda meselesiyle karşı karşıyayız. Her alanda olduğu gibi bu alanda da olağanüstü büyük bir dengesizliğin ve adaletsizliğin olduğu bir döneme girmiş oluyoruz. Yani dünyanın çok az bir nüfusu gıda kaynaklarının önemli bir kısmına sahipken büyük kitlelerin gıdaya erişimde ciddi sorunların olacağı görülüyor. Dolayısıyla bu önemli küresel sorunlardan birisidir ve önümüzdeki on yılların çatışmalarında körükleyecek. Maalesef bunu bir korku, karamsarlık için söylemiyorum. Ee, bunun için samimiyetle bunu çözmeye niyet etmek lazım. Benim, e, bizim gördüğümüz şey şudur: dünyada bugün sorunları çözebilmek için her türlü kurum ve kuruluş kurulmuştur. F A O da bunlardan birisidir. Dünya Sağlık Örgütü de bunlardan birisidir. Efendim U N H C R, Birleşmiş Milletler Yüksek e, Komis-, e, e, Mülteciler Yüksek Komiserliği de bunlardan birisidir. Hatta Birleşmiş Milletler bunlardan birisidir. Ama esas sorun dünyadaki küresel e, sistemin kurum ve kuruluşlarının çökmüş olmasıdır. Bu kurumların hiçbir anlamının olmadığını, gıda ile ilgili olarak F A O'yu, sağlıkla ilgili olarak Dünya Sağlık Örgütü'nü gördük. Pandemi sırasında Dünya Sağlık Örgütü, örneğin Afrika'da sağlık hizmetlerine ulaşamayan yüz milyonlarca insana ne yapabildi? Dolayısıyla burada Türkiye olarak biz hem dünyadaki mazlum milletlerin çağrı olabilecek sözü ve siyaseti geliştirmeye çalışıyoruz. Ama hiç kuşkunuz olmasın ki esas olarak biz Türkiye olarak Türkiye'deki seksen beş milyon yurttaşımızın gıda güvenliğini sağlayacak her türlü tedbiri alıyoruz. Bu anlamda e, Tarım Bakanlığımız bütün tedbirleri almış vaziyettedir. Türkiye'de zaten pandemi sırasında da gördük. Birçok ülkede gıda zincirlerinde kopmalar olmuşken Türkiye'de gıda zincirlerinde, tedarik zincirlerinde bir e, değişiklik olmamıştır. Türkiye bu anlamda kendi kendine yeterli bir tarım politikasını geliştirmektedir ve burada da milli hassasiyetlerimize, milli önceliklerimize önem vermektedir. Bu anlamda küresel zor bir sorun. Bu sorundan e, Türkiye inşallah etkilenmeden yoluna devam edecektir.